Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, sosyal medya hesabından Seyit Torun ve Ekrem İmamoğlu'yla birlikte Ankara'nın Taşına Bak adlı türküyü seslendirdiği bir video paylaştı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ile HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar, gerçekleştirdikleri basın toplantısında ekonomik krizi, yoksulluğu ve bunun çaresinin yalnızca seçim olduğunu ve iktidarın yıkıcı, düşmanlaştırıcı, ayrıştırıcı anlayışına karşı daha fazla diyalog içerisinde olmak gerektiğini vurgulandı. İYİ Parti Milletvekili Durmuş Yılmaz, kurda yaşanan hareketliliği sosyal medyada manipüle ettiklerini ileri sürerek, kendisi dahil 26 kişi hakkında suç duyurusunda bulunan Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na, finansal istikrarın ne olduğunu, bankaların güven kuruluşları olduğunu, bu konularda bin düşünüp bir konuşulması gerektiğini bilirim. Böyleyken bu konularda suç duyurusu da ne oluyor? Şu oluyor, eleştirmeyin, soru sormayın, susun yoksa, sözleriyle tepki gösterdi. ABD'deki Müslüman Amerikan Cemiyeti ile Kuzey Amerika İslam Camiası'nın kongresine görüntülü mesaj gönderen AKP Genel Başkanı Erdoğan, salgınla beraber yükselen İslam düşmanlığı, yabancı karşıtlığı, kültürel ırkçılık gibi akımlara karşı dayanışmamızı daha da güçlendirmeliyiz. Müslümanların dirliğe kavuşması ancak kendi aralarında bir beraber olmaları ile mümkündür diyerek İslam alemine çağrıda bulundu. AKP Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki teftişe ilişkin açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu'nun rahat olması gerektiğini söyleyen Kurtulmuş, burada Büyükşehir Belediye Başkanı ya da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na açılmış bir soruşturma söz konusu değildir, dedi. HDP eş genel başkanları Mithat Sancar ve Pervin Buldan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nu ziyaret etti. Erken seçim talebini Gelecek Partisi ile paylaştıklarını belirten HDP heyeti, Türkiye toplumunun erken seçime ihtiyacı var, dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, erken seçimin 2022 Haziran'da olabileceğini belirterek, önümüzdeki seçimde yeni kurulan iki parti ile belki altı partili bir millet ittifakı olacağız, dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, yıllık gündem değerlendirme toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük özel teftiş hakkında, Erdoğan'ın CHP'nin yerel yönetimlerdeki başarısını sindiremediğini savunan Kılıçdaroğlu, hazmedemedikleri için saldırıyorlar. İktidarda kalmak için yapmayacakları yok, dedi. Kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat hesabı uygulaması sorulan CHP lideri, 20 Aralık gecesi yaşananlara işaret etti. Soygun Erdoğan eliyle gerçekleştirildi. Grup başkan vekilleri araştırma önergesi verdi. Mecliste görüşülecek, iktidar biz soygun yapmadık diyorsa bu önergeye evet demek zorunda ifadelerini kullandı.
AKP İstanbul Milletvekili Aziz Babuşçu, haber ve televizyon kanallarında, parti adına konuşan gazeteci ve programcılara tepki gösterdi. "Sabrın sonu," diyerek Twitter'da bir açıklama yapan Babuşçu, TV'lerde AKP'yi temsil ettiği iddiasıyla konuşan gazeteci ve programcılar, artık çözülmesi gereken önemli bir sorundur, ifadelerini kullandı. Türkiye'nin ilk yerli otomobil markası için, son çivilerin çakıldığını anlatan Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu CEO'su Karakaş, üretimin Temmuz 2022'de başlayacağını söyledi. Pazara çıkacak modelin ilk etapta SUV olacağını anlatan Karakaş, 2023 yılının ilk çeyreğinde, C segmentindeki ilk aracımız SUV pazara çıkacak. Ardından da yine, C segmentindeki sedan ve hatchback modelleri üretim sırasına girecek dedi. Borsa İstanbul Yönetimi, Borsa İstanbul 50 endeksinde yer alan paylarda, 20 Aralık'ta uygulanmaya başlanan açığa satış işlemlerinde, yukarı adım kuralının bugün de devam edeceğini duyurdu. Ekonomist İbrahim Turhan, dövize endeksli mevduat sistemine geçildiği tarihten itibaren, bireysel döviz mevduatlar, 500 milyon dolar azaldığını, vadeli Türk lirası mevduatlardaki artışın ise, sadece 4 milyar Türk lirası olduğunu söyledi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından yapılan yeni düzenleme ile, borsaya açılan doğal gaz dağıtım şirketlere verilecek teşvik faturalara yansıyacak. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, dövize endeksli mevduat hesabı uygulamasının açıklandığı 20 Aralık gecesi ve sonraki gün olan 21 Aralık'ta Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonundaki 7 milyar dolara yakın bir meblağın eridiği iddialarıyla ilgili açıklama yaptı. Nebati, o gece kimse devreye girmedi, sadece binlerce bireysel satıcı devreye girdi, adeta yarıştılar. O gece, dövizini bozdurmak için adeta insanlar yarışa girdi ifadelerini kullandı. Kartal Belediyesi ve Türk Kızılayı İşbirliği ile düzenlenen kan bağışı kampanyası, belediye hizmet binasının fuaye alanında gerçekleştirildi. Beyoğlu Anadolu Lisesi yönetimi, okulun coğrafya öğretmeni Engin Ulus hakkında, öğrencileri orman yürüyüşüne, kızlı erkekli, götürdüğü gerekçesiyle soruşturma başlattı. Manisa'nın Akhisar ilçesinde 6 kişi sit alanında kaçak kazı yaparken yakalandı. İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, tümülüs çevresinde kazı yapan kişileri gözaltına aldı. Gözaltına alınanlar, ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. ABD ile Rusya'nın Ukrayna konusunda güvenlik görüşmelerinin ele alacağı zirvenin, 10 Ocak'ta gerçekleştirileceği belirtildi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, görüşmeye ilişkin, herhangi bir ultimatom vermiyoruz. Fakat Batı'nın belli belirsiz vaatlerde bulunacağı ve yine bizi aldatacağı müzakerelerde istemiyoruz dedi.
Çin, Elon Musk için harekete geçti. Musk'ın sahip olduğu uzay taşımacılığı şirketini ve ABD'yi uzayı çöplüğe döndürdüğü gerekçesiyle Birleşmiş Milletler'e şikayet etti. Çin ve ABD arasında bir gerilime daha perde açılmış oldu. Gaziantep'te düzenlenen Türkiye Şehit Kamil Arena Kulüpler Arası Kısa Kulvar Genç ve Açık Yaş Yüzme Şampiyonası'nda mücadele eden 24 yaşındaki Fenerbahçeli milli yüzücü Emre Sakçı, erkekler 50 metre kurbağalamada 24.95'lik derece elde ederek yarışı ilk sırada tamamladı ve bu derecesiyle dünya rekorunu kırmayı başardı. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, futbolda şike davasında verilen beraat kararını kulüp televizyonunda değerlendirdi. Koç, bunu büyük bir coşkuyla karşılıyoruz. Her zaman haklıyız dedik, büyük bir mücadele verdik. Fenerbahçe neler çekti? Dolayısıyla onlar da çekecek, öyle ya da böyle çekecekler, şimdi hesap zamanı ifadelerini kullandı. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.